Merhaba, bugün Valorant oynayacağız çünkü E dörtte kötü oynuyorum. Bir de daha öğrenemedim tam. O yüzden yine de öğrenmediğim halde Valorant oynayacağız. Valorant'ta E dörde göre çok aşırı farklı ve ben F P S oyunlarını hiçbir şekilde oynayamıyorum. Split mi? Geldi mi gene ya bu map? Chamber aldım çünkü oynaması en kolay çark. E'sini at, ışından. Adamı vuramadığın zaman ışından. Geri geçeceğin zaman ışından. Bir de ultisi var. Otomatik O P çıkartıyor. O da güzel. Evet abi, dört buçuk entry mi olduk? İyiymiş. Umarım karşı vermez ya. Umuyorum. Böyle sonunda şey desin. Kanka ben oynamayacağım ya desin. Evet evet dedi, diyecek diyecek. Diyecek diyecek diyecek. Yes. Adam ya adam geldi adam. Anayın up. Aa, karşıda Chamber. Ve saldırıyız biz. Şimdi normalde Valorant YouTuber'ları size über müber bir gameplay gösterir ya da dünyanın en büyük maymunluklarını yapıp dünyanın en büyük maymunluklarını yapıp izlenme almaya çalışır. Ben ben ikisini birden yapamadığım için sadece oynayacağım ya. Zaten ya Valorant'ın doğası gereği mal bir şey çıkıyor ve gülüyoruz. Bizim adamı mı kör etti lan o?
Niye kimse gelmiyor? Spike tutuyor.
Spike'ın sağında Sage.
Helal.
Info'yu böyle vereceksin abi işte. Daha nasıl vereceksin?
Ama bu satmak yok.
Yani adamlar da amına koyayım.
Sattı.
Bilmiyordum.
Şaka yapıyorum oğlum. Tetik şerif senin mi?
Aa.
Niye gidiyoruz ki?
Orospu çocuk pisi.
Tüh. Bak sen şu işe ya. Arkadan gelmiş. Allah Allah. Normalde Valorant oynarken arkaya böyle, arkaya demeyeyim, direkt ekrana konuyla alakalı alakasız komik videolar koymam lazım ama o kadar iyi bir editör müyüm bilmiyorum. Geçenlerde böyle bir skin aldım. Çünkü çok havalı ve tek oynayabildiğim silah O P olduğu için O P aldım zaten. Yani şuna baksana bir bak.
Abi arkan. Base.
Aslında sen orada O P olduğu halde niye gidiyorsun ki?
Ya kanka adam da O P olduğunu bilmiyorum ki. Sen kaptırdın O P'yi, bana laf ediyorsun.
Oğlum benim kaptığını biliyorsun işte.
Ya ne diyorsun ne? Kes sesini amına koyayım ya.
Bakalım. Onun nasıl yerdeymiş. Info doğru mudur? Hakikaten ben B'deyim. Bu ne yapıyor?
Benim sesimden
Arkandan geliyor.
Heaven kanka, Heaven. Oha.
Aa.
<laughs> Salağa bak.
Ne öldü lan o?
Ne var?
A'ya hiç gitmedik.
Adamların hepsi A'da.
A'ya hiç gitmedik.
A, A'ya git, A'ya git.
Gözde.
Hani hepimiz A gidiyoruz. Bu Sage hadi B'ye mi gideyim diyor. Sage arkadan gelecek. Bak, infonun kralını verdim, hadi bakalım.
Ha.
Derken öldü.
Helal.
Ah.
Abi bir saat bir de baktım gelmedi ya. Bir saat bir de baktım ya. Ben buraya özellikle tam şu ortasına atacağım.
Benim
Bir tane A var.
Bakalım. Onun nasıl yerdeymiş. Info doğru mudur? Hakikaten ben B'deyim. Bu ne yapıyor?
Benim sesimden Heaven kanka, Heaven.
Arkandan geliyor.
Oha.
Aa.
<laughs> Salağa bak.
Ne öldü lan o?
Ne var?
A'ya hiç gitmedik.
Adamların hepsi A'da.
A'ya hiç gitmedik.
A, A'ya git, A'ya git.
Gözde.
Hani hepimiz A gidiyoruz. Bu Sage hadi B'ye mi gideyim diyor. Sage arkadan gelecek. Bak, infonun kralını verdim, hadi bakalım.
Ha.
Derken öldü.
Helal.
Ah.
Abi bir saat bir de baktım gelmedi ya. Bir saat bir de baktım ya. Ben buraya özellikle tam şu ortasına atacağım.
Benim
Ah be.
Ciddi mi ya o merminin gittiği yer?
Reis. Ben dönüyorum.
Ay ya lütfen. Lütfen.
Bağırabilirdim ha her an böyle. Amına koyayım diye.
Yanımıza ışınlandı, yanımıza.
Yanımız neresi amına koyayım ya? Yanımız diyor. Yanımız. Vay be, iyi info. Ananı Ben arkadan gelecek. Babanın infoyu.
Sana.
Chamber O P atar mısın? Chamber.
Sana.
Niye oğlum, param var işte.
Love.
İste alayım.
Chamber O P skin atar mısın?
Tamam.
Adamsın.
Hayır, skinsiz oyna.
Niye kanka?
Çünkü skin seni oyunu daha iyi iyileştirmiyor amına koyayım ya.
Ya amına koyayım, skinle oynamak istiyorum.
Oynayamazsın işte.
Amına koyayım ama ya. Ya yeter da siktir, ben satıyorum amına koyayım oyunu.
Tamam.
Yarra bak ya.
Bay bay. Oyundan çıkmazsan götünü sikiyorum bu arada.
Yapmayacağım ki, satıyorum amına koyayım. Spike alıp alıp götünü sikeceğim senin, bekle orospu çocuğu.
Daha iyi. Mal. Mal.
Ya abi lütfen yapma ya.
Mal.
Lütfen.
Mal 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 mal.
Aa, bana amına koyayım.
Mal.
Sanki piç.
Mal.
Ya kanka ben bu adamın için anasını bile sikeceğim bu oyunu.
O da skin vermedim diye he.
Bana amına koyayım.
Bahane.
Satıyorum.
Tamam tamam.
Atmazsam anasını sikeyim.
Tamam.
Ortaokul kaç kanka Türkçe?
He.
Yapma ama.
Ee, daha raportlayacağım, anakart benim diyeceksin diyordun ya yarram.
Ben sana
Amına kolum böyle ya.
Sat oğlum ya, bekliyoruz. Hadi. Baba baba bilgisayarda vallahi ders çalışacağım baba.
Gel.
Baba ne olur bilgisayarda baba.
yüz kırk.
Oğlum satsana, info neye veriyorsun?
Yarram sana.
Yarrağım ya. Yarrağım ya.
Anasını siktim.
Gelin gelin kuruyorum.
Mal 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 mal.
Senin gibi orospu çocuğu yüzünden eksi miyim lan ben mal?
Mal mal mal.
Sen dilen sen dilen.
ee,
Aptal.
Dur birazcık daha yap, birazcık daha yap.
Mal da lan sen anca.
Yap.
Beyinli birisin ya Chamber.
Mal mal. Abi satsana niye? Niye?
Sen burada burada.
Abi sat, niye satmıyorsun ya?
Senin beynine
Love.
Mesela takımdakileri soruyorum. Satayım mı abi? Onu siz söyleyin. Ben demokratik bir adamım.
sat sat sat
Yok
Satma, boş ver.
sat sat
satma satma ya. Ben
Tamam bence
sat sat sat
daha yeni rank atlayacağım.
ben Re
sat sat
Evet,
ben Reis'e güveniyorum
sat
ben de bronz
abi.
sat.
iki olacağım. Ben de bronz iki olacağım şimdi.
Chamber satmazsan ben satacağım. Chamber satmazsan ben satacağım.
Satmazsan da ananı bacını sikeyim orada. Hadi oğlum ya, git öl. Hadi koş öl hadi. Git öl oğlum ya, ben ölme mi diyorum.
Tamam. Ya Allah'ım yarabbim ya. Küfür etmeyi bilmiyor Allah'ım yarabbim.
Allah.
Ya yok annen kızıyor ondan böyle dili zina seni.
Birazdan küfür gelecek hissediyorum.
Chamber abim benim yarram ye.
Cemil abi benim
Bu çocuğu. Ha a a a.
Onunla sikmişler.
A geliyorlar, A geliyorlar galiba.
Reis abi sen çekil, ulti basayım. Ama çık da ona çekmiyor mu?
Kes.
Valorant böyle bir oyun ya, yapacak bir şey yok.
İstersen sana da atabilirim.
Şimdi onlar O P'yi bana karşı kullanmaya çalışacak. Yani yani oradalar infosu nasıl ya? Sage burada abi. Al. İntihar et. Ve bir Valorant maçının sonuna geldik. Ama bu büyük ihtimal kısa sürecek. O yüzden yeniden ikincisini at. Direkt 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 iki entry abi. Şaşmaz. Oy, savunmada Cypher. Abi hep de aynı yerden ölüyorum ha. Aa, ikisi birden geliyor ya. Hayır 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 hayır. Ya kendimi chamber'da zannettim. E'ye bastım ya. Ben mal mıyım? Hayır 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 hayır. O P'yi kaptıramam. Aa, vurdum. Vurdum. Oğlum şaka mı bu?
Orada.
Oradaymış ya. Görmedim pardon.
Adam.
E, e, Spike orada.
Aynen. Oğlum Vandal'a kolun yetmiyorsa bak Phantom böyle işte.
Şimdi bak tam bir piş.
Bak ilkini yine kapatmaya çalış. Ama oturup para alıyorsun ya yakın mesafede. One tap yemezsen. Bana millet baştan deseydi adam akıllı. Ben Phantom'u da Vandal gibi oynamaya çalışıyorum.
Annem geldi.
O kamerayı nereye at biliyor musun? Al o kamerayı. Yukarına bak şimdi. Az önceki geldiğin yere gel. Az daha sağa, az daha sağa. Lan geri gel, geri gel. A yoluna git bir.
Tamam.
Soluna bak yukarı. Solunu yukarına bak. Sol yukarına. Ha o pencerenin oraya at onu. Buraya, buraya bak.
Aşağıda o da.
Bak şu kamera alıp bir daha gitsene ya.
B'ye gelin lan.
Bak onu iyi atamadım.
Chamber ulti var dön.
Bak sola sola soluna atacaksın onu. Oraya gitmiyor mu oğlum ya? Zıpla bir. Ha?
Bir kişi midden açılsın da mid bakmıyor.
Hassas o biraz ha. O sağa göstermiyor muymuş ya? Sola bak bir. Sola iyi gösteriyor neyse. <laughs> Bak açıktadır zaten sizin.
Word ya.
Pikleme boşuna. Arkaya bak arkaya bak. Git arkaya bak.
Arkada kimse yok ya hepsi önünde.
Oğlum Spike açıkta sen piklemeyeceksin zaten. Salak çıkma şuradan. Adam gelecek. Ha bunu vuracaksın sen. Bas ultiye.
Neden?
Aldınız aldınız roundu.
Çözemez.
Aldık aldık. Yere kadar.
Çek Odin'i şimdi.
Hemen. B mi gireyim?
B mid gir, B mid, B mid gir, B mid. Top açık git ama. Sağında lan, önünde, önünde. Ha orada, orada. Sen nerede, ne biçim ses alıyorsun oğlum?
Kulaklığım içerideydi.
Önünde, önünde. Hı.
A girin ha. Hepiniz A gidin. Sen şöyle açsam kamerayı.
Ha oraya at. Orada aynen. Daha geriden bak şimdi. Aynen oradan bak. Oradan bak. Oradan geriye bak.
Oradan daha gelmez abi.
Oraya bakacaksın. Spark zaten açıkta. Bakma şuraya ya. Git dediğim yere bak. Topla çık. Sonradan açma. O mermi geçirmiyor.
Elinize sağlık.
Oğlum ne free win'di ya. Yayın açtığından beri şey yapmadan amına koyayım.